Evet arkadaşlar, bugün de hepimizin sıkça duyduğu biyotinden bahsedeceğiz. Biyotin H vitamini olarak geçer. Hızlı bir şekilde videomuza giriş yapalım. Biyotin saç ve tırnak sağlığında etkilidir. Bir tür B kompleks vitamin sınıfındadır. Kalın bağırsaktaki bakterilerden üretilir. Protein ve karbonhidrat kofaktörüdür. Şeker seviyesini ortalama düzeyde sabitleyebilir. Sinir dokuları tarafından bolca kullanılır. Eksikliğinde ise kuru ve pullanan bir deriyle karşılaşırız. Solgunluk, iştahsızlık, kas ağrıları, kolayca kopan ve kırılan saçlar, özellikle saç dökülmesi ve kellik oluşur. Şu anda piyasada beş bin, bin, iki bin beş yüz mikrogram olarak satışa sunulmuştur. Özellikle S G K tarafından ödenen bir formu bile vardır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün biyotinden kısaca bahsetmiş olduk. Saç ve tırnakta özellikle, e, hanımefendilerin kullandığı bu biyotinle alakalı çok kısa bir bilgi daha vermek istiyorum. Özellikle tiroid probleminiz varsa kesinlikle doktorunuza sormadan biyotin kullanmayın. Biyotin tiroidde, e, kötü yan etkiler yapabilir ve, e, oradaki hormonlarla alakalı oynamalar yaratabilir. Kesinlikle doktorunuza sormadan bu tarz biyotini, e, tiroid hastaları kullanmasın diyoruz. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.